Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün teknobura nokta net'in haber müdürü sevgili Ender Öztürk bir haber patlattı ve birçok insan da artık sitelerde görüyorum bu haberi almışlar, kullanıyorlar. Apple Türkiye biliyorsunuz bir zamandan beri işte belli zamanlarda fiyat artışı yapıyor. Dolar yükseldiği zaman fiyat artışı yapıyor ve dolar düştüğü zaman da gerçekten de fiyatını güncelleyerek bunları geri çekebiliyor. Bu noktada bence dolar artmasına en iyi bir şey, yani en hızlı bir şekilde arkadaşlar adapte olan firma Apple diyebilirim. Ender bugün çok enteresan bir haber yaptı. Ben de Ender'le konuştum ya bu e, haberin altında ne yatıyor diye. Çünkü Ender'in söylediğine göre Apple Türkiye'de e, dolar kurunu yirmi iki T L'den sabitledi diye bir haber yaptı. Şimdi bu ne anlama geliyor? Şunu söylemek lazım. Apple bugün ürün geliştiricilere ya da uygulama geliştiricilere diyelim bir bildirim gönderdi ve Apple Market'te satabilecekleri uygulamanın taban fiyatını arkadaşlar, yani tavan değil de taban fiyatını, en alttaki fiyatı belirledi ve yirmi bir nokta doksan dokuz T L olarak belirledi. Yani yirmi iki T L olarak belirledi diyebiliriz. Ender de şunu söylüyor abi, normalde Apple'a baktığımız zaman bu taban fiyatını bir dolar hatta sıfır nokta doksan dokuz dolar olarak belirlerdi diyor. Benim tahminim yani Apple önümüzdeki dönemde dolar kurunu yirmi ikiden alıp ona göre telefonlarını getirecek ya da, ya da yeni ürünlerinin güncellemesini yapacak. Dedi ki baktığınız zaman zaten iPhone on dört tanıtımına bir aydan daha az bir zaman kaldı ve burada açıkçası yeni fiyatların gerçekten de ciddi anlamda artacağı anlamına geliyor. Şimdi Apple şu anda dolar kurunu söylenene göre arkadaşlar on sekiz T L üzerinden alıyor. Peki Apple dolar kurunu yirmi iki T L'ye bugün güncellerse telefon fiyatları ne olacak? Hadi gelin buna bakalım. Şu anda iPhone on üç mini'nin yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satıldığını görüyoruz. Burada yaptığımız şey çok basit. yirmi bin dokuz yüz doksan dokuzu on sekiz T L'ye bölüyoruz ve Apple'ın bu ürüne biçtiği dolar miktarı ortaya çıkıyor. Daha sonra da bunu yirmi iki ile çarptığımız zaman iPhone on üç mini'nin doları yirmi iki T L'ye Apple getirirse Türkiye'de yirmi beş bin altı yüz elli T L'den satılacağını görüyoruz. iPhone on üç ise Türkiye'de yirmi iki bin dört yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor. Peki Apple gerçekten de doları yirmi iki T L'ye sabitlerse ne olacak fiyatlar? iPhone on üçün yirmi yedi bin dört yüz doksan sekiz T L'ye çıkacağını görüyoruz. Tabii ki fiyatlar arttıkça aradaki makas da artıyor. iPhone on üç Pro ise şu an Türkiye'de yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den satışta. Dolar gerçekten de yirmi ikiye sabitlenirse iPhone on üç Pro'nun otuz altı bin altı yüz altmış beş T L olacağını hep beraber göreceğiz. iPhone on üç Pro ise arkadaşlar otuz iki bin dokuz yüz doksan dokuzdan giriş fiyatından satılıyor. Dolar yirmi iki T L'den hesaplanırsa arkadaşlar iPhone on üç Pro'nun kırk bin üç yüz otuz iki T L'ye çıkması oldukça muhtemel. Peki iPhone on dört serisi ne kadardan satışa sunulacak? Açıkçası bu noktada önümüzdeki süreçte arkadaşlar hep beraber elli bin rakamlarını görürsek şaşırmayın derim. Evet, birilerinin tek bir ağzından çıkan sözle arkadaşlar faiz düşüyor, dolar hop diye zıplıyor ve bu bizim alım gücümüzü, zaten olmayan alım gücümüzü tamamen yok ediyor. Bu tarz telefonları sadece ve sadece önümüzdeki süreçte herhalde Araplarda görebileceğiz. Apple Türkiye'den de zaten sadece Araplar alışveriş yapıyor. Önümüzdeki süreçte biz zaten hiç giriş yapamayacağız. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Allah sonumuzu hayır etsin.